Yani 17-18 dakikadan beri hani veya hatta 22-23 dakikadan beri diyeyim daha iyi olur.
Şimdi utanmaya başladı oyuncularımız.
Fight'ların ardı arkası kesilmiyor ama şu anda biraz daha suskunluk oluştu sanki. Şimdi net denemesi X-Ray'den gidiyor. Aynısı da X-Ray'e de gelen bir karşılık oldu. Bir tane daha geldi. Kaiser'den giden bir sprey denemesi var. Trap 7 aynısı da o sprey denemeleri devam ediyor. Keş'ten bu arada gelen bir knock var. Hemen oraya doğru da bakacağız. Buradaki fight'ın bitmesini bekleyeceğim ki sağ tarafından Kaisers fark etmedi. Reds'e de uzaklardan gelen bir sprey denemesi. Shelby burada o tamamlayıcı vuruşu yaptı bu arada. Akali haklı durumda. Polin haklı durumda. Ayakta kalan son isim Dip ekibinden Flames var.
Keç şimdi kendisine biraz daha coverlı bir nokta arayacak artık. Oldukça açık bir noktada Flows'un da killini istiyor o bölgede. Raum Shelby'yi bitirdi. Catch'ten gelen darbeler Flows'u bitiriyor. Şimdi oyun alanı Treb'i düşürdü. Hızlıca Puka'yı da düşürdü. Puka şimdi oyun alanına veda etti. Raum Galatasaray Spor'dan X-Ray'i bitiren darbeyi vuruyor. X-Ray de oyuna veda etmeden Rago'nun killini hanesine yazdırdı. Beşiktaş Spor'da Selim P2'yi bitiren darbeyi vuruyor. Lutz'tan ardı arkası kesilmeyen, futbolist ekibinden ardı arkası kesilmeyen naklar gelmeye devam ediyor. Bu arada Solkay oyun alanının hemen dışında nak durumdaki isim. Takım arkadaşı Raum yaklaşıp onu oyun alanına dahil edecek. Lovazin de bu arada hemen yakındaki Karagümrük oyuncularını nade'leriyle rahatsız etmeye devam ediyor. Peace'in üstüne güzel de bir nade gitti aslında ama tam istediği noktada o nade patlamadı. Bir diğer taraftan ilerleyen Blaze ekibini de karşılamaya çalışıyor. Aynı şekilde oyun alanının dışındaki Beşiktaş Spor oyuncularıyla da fight halindeler. Kör Cerrah'tan giden Nate Carswell'i nak duruma düşürdü. Karagümrük Spor oyuncuları o bölgede çok arada kaldılar. Futbolist ve Blaze oyuncuları arasında kaldılar. Bir türlü oradan çıkamıyorlar. Çok sıkışık durumda kaldılar. Önlerindeki o tepe bölge Karagümrük oyuncularını çok zorluyor ve Sevian hemen ardı ardına gelen nade'ler Karagümrük oyuncularını o bölgede şimdi bitirmek üzere. Lutz da Lux'u bitiren darbeyi vurdu. Sevian'dan gelen darbe şu anda Peace Karagümrük ekibinde ayakta kalan son isim. 4 takım 13 oyuncumuz var. Oyun alanı tekrar küçülmeye başladı. Beşiktaş oyuncuları şimdi kendisini oyun alanının ortasına attılar. Beşiktaş'ta Solus, Clutch, Reizi, Selim, Futboliste Raum, Lutz, Lovazin, Solkay, Blaze, Tron, Catch, Körcerrah, Sevian ve Karagümrük'te Peace.
Ayaktaki oyun alanındaki isimler ve evet, oyun alanı şimdi PC'de bitiren darbeyi vurdu.
3 takım, 12 oyuncu.
Böylece Karagümrük'e veda ettik.
4'e 4'lük bir bölüm. Bakalım.
Beşiktaş, Futbolist ve Blaze. Raum bu arada Clutch'ı düşürdü. Solkay hemen Clutch'ın killini alıyor. Beşiktaş kayıp vermeye başladı. Önünde ilerlemesi gereken bir tepe var ve o tepenin hemen üstünde Futbolist ekibi var. Sol tarafında da Blaze oyuncularını görüyoruz. Futbolist açı avantajını oldukça elinde bulunduruyor ama alan küçülmeye başlarsa hemen şu anda 3 takımının ortasındaki noktada oyun alanı küçülmeye devam edecek. O açık alanda sadece Blaze oyuncularının o önündeki kulübe var cover alınabilecek nokta. Beşiktaş oyuncuları da bunun farkında, şimdi her tarafı sislemeye başladılar. O sis duvarlarını kurmaya başladılar. Bu arada Lutz'tan gelen Nate Sevian'ı düşürdü. Blaze'in en arkadaki ismi Sevian. Knock duruma düştü. Solkay hızlıca o bölgeye oynadı. Hemen Solkay'a sis duvarları gelmeye başladı. Solkay bu arada Sevian'ı bitirdi. Şimdi sisler içerisinde random atışlar. Sol tarafındaki Beşiktaş spor oyuncularını da unutmuş değil Solkay. O bölgede oynuyor. Şu anda o önündeki. Bu arada Reizi de knock duruma düştü Raum'un vuruşlarıyla. Solkay biraz zor durumda kaldı gibi bulunduğu bölgede. Ama cover'ı gayet güzel. Tabii bir nade, bir molotov gelmezse.
Cover gayet güzel. Ve şimdi Blaze ekibi kaybetmiş durumdalar. Beşiktaş ekibine doğru geçiş gerçekleştireceğim. Onlardan da Clutch maça veda etmiş durumda. Futbolist ekibi 4 kişi olarak devam ediyorlar. Solkay'ı Lutz'u fark etmiş durumda. Soulless zannedersem. Bakalım şu anda nasıl bir ilerleyiş gerçekleştirecekler. Birbirlerine çok çok yakın bölgedeler. Blaze ekibi çok çok yakın duruyor birbirlerine. Bir nade denemesi gelir mi dedim ki geldi. Keçe doğru bayağı yüksek damage geldi. Şimdi Raum'dan bir karşılık geliyor. Solkay'a doğru sprey denemeleri Körcerrah'tan gidiyor. Tron'dan aynı şekilde o sprey denemeleri devam ediyor. Sisin içerisine de random atışlar var. Lut bu arada Knight'tan finishlendi. Hemen şimdi Körcerrah, Catch, Tron, Circle gelmeye başladı. Körcerrah Circle dışı kaldı. Ağacın arkasına doğru geçiş yapmaya çalışıyor. Solkay knocklandı. Arkasından hemen Körcerrah knocklandı Soulless tarafından. Şimdi yavaş yavaş artık fark edildi. Tüm durumlar Lovazin kendini sisin için aracıyla attı. Körcerrah maça veda etti. Catch random atışlara denk geliyor. Soulless sisin içerisine atarken Catch Reis'i knockladı. Soulless'ı knocklamayı başardı Tron'la beraber. Blaze ekibi bir anda maça veda etti. Selim'le de Lovazin karşı karşıya. Lovazin Selim'i fark etmedi. Solundan ilerliyordu.
Ve Beşiktaş ekibi dördüncü maçın galibiyetini almış oldu.
Ben Oo,
İkinci sırada Futbolist ekibi, üçüncü sırada Blaze ekibi 4'te, Karagümrük 5'te, Next Real Gaming 6'da, Team Bitcoin 7'de, Galatasaray 8'de, Dip 9'da, Krevjolo 10'da, Respect 11'de, Fenerbahçe 12'de, S2G 13'te, Getso 14'te, Digital Athletics 15'te, World of Wonders ve 16'da Inflames ekibi bizlerle beraberdi. Evet, güzel bir dördüncü maçtı.
harika bir maçtı. Yani hiç ara vermeden soluksuz ilerlediğimiz bir maçtı. Yani son anda artık o scoreboard önüme gelene kadar kimin galip geldiğini bile anlayamadım o anda. Hani Beşiktaş'ı orada birinci görünce Beşiktaş'ın aldığını anlayabildim. Çok hızlı gelişti killer, fightlar. Harika bir finaldi ama. Muhteşem bir finaldi. Muhteşem bir Erangel haritasıydı.
Ve şimdi şunu söylemek istiyorum. Beşiktaş ekibi 2257 hasar ve 18 kill. Sevgili Tuna, 18 kill.
Yani hiç boşa atmamışlar gibi bir durum var orada.
Yani
Yani damage'le zaten kill skorunu yan yana koyduğumuzda yani vurdukları damage'i kill'e çevirmişler. Hiç kaçırmamışlar.
2069 hasar 10 kill ile Futbolist, 2815 hasar 12 kill de Blaze ekibi. Yani şu ilk üçe bir bakar mısın sevgili Tuna? 2K'nın üstü.
Muhteşem.
2K'nın üstü.
18, 28, 38, 40 kill var ilk üçte.
Mükemmel.
Toplamda 40 kill var ilk üçte.
Yani
Yani efsane.
maç MVP'mize doğru geçiş gerçekleştireceğim. Beşiktaş ekibinden Selim'i görüyoruz. En yüksek sayısı 9, en yüksek hasar 841 ve 27 dakika 33 saniyelik ayakta kalma süresi mükemmel. Tek başına 9 kill. Selim. Maçımızın özeti. Beşiktaş ekibinden Selim'de görüyoruz en yüksek öldürme 9. Futbol ekibinden Lutz'ta en uzak öldürme 315 metre. En yüksek hasar Blaze ekibinde Keş'te 922. En yüksek seyahat Fenerbahçe ekibinden Boçka'da 13.200 metre. En yüksek asisti Blaze ekibinden Keş'te görüyoruz 6 olduğunu. Yani şimdi aynı esnada yan ekranımdan bizim geçtiğimiz fightlar da var. Hani şu an onları da görüyordum.
Evet, onları izliyorum.
Hani mükemmel spreyler, mükemmel fightlar yakalamışız. Hani ciddi anlamda çok çok güzel şeyler olmuş. Damage'leri ve hasarları böyle kill